Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Kuryan'la BDW gireceğiz şimdi. Dün açtım bu çarı. Zehir Kuryan yapıyoruz arkadaşlar. Dün bir BDW'ye girdim. Bayağı iyi geçti. Kazandık. Dün akşam 7 BDW'sine girdim. Şu an saat öğlen 1. Bu BDW'ye de gireceğiz. Ya 3. ya 4. tıkladım. Bizi alması lazım. 3 kişi eksik Karus'la Humanlardan ama ya 3. ya 4. tıkladım. Bizi alır muhtemelen. Kuryan'dan hafif bahsetmek gerekirse ben de çok bilmiyorum. İlk defa oynuyorum ama biraz araştırmalarıma göre 94 HP verdim bu şeyleri, dragon setleri giymek için, görev dragonlarını. Sonra STR'ye abandım. Buradan 45 devil verdim. Şimdi arkadaşlar, Kuryan'ın olayı zehir kuryan. Yani zehir kuryan çok güçlü. İnternette videoları da var, izleyebilirsiniz. Çok fazla item olmadan itemli çarları kesebiliyor. Gidiyorlar atak kuryan yapıyorlar. Zehir yapmıyorlar. Ya bu warrior değil ki sen buna atak oynuyorsun. Yani çarın kimyasına ters. Devil 45 veriyorum arkadaşlar. Şu dönüşme testesini güçlendiriyor. Bastığınız heller iki katı basıyor can. Bir de bastığınız skill'ler %50 eksik mana yiyor. Yani yarı yarıya mana yiyor. Ve zehirler de güçleniyor. Bastığınız zehirler iki katı oluyor. Skill dizilimi bu şekilde arkadaşlar. Şu tek kişilik hel. Şu ikisi vuruş skill'i. Şu parti hel. Şu bir altındaki restore, parti restore. Şu transformation scroll. Şunlar yakın zehirler. Şu rush adama koşma. Şunlar da uzak zehirler arkadaşlar. Evet, BDW yaklaştı. Şimdi çekecek bizi içeri. Bakalım nasıl olacak. Oyunun verdiği şeyler var. SC'ler var. Bunları da basalım. Evet, bizi aldı. 6'ya 6 savaşacağız. Fazla pot da yok üstümüzde. Çar yeni olduğu için pot parası da yok. Yanda PC cam potu yapıp satıyor laptopum. Oradan çekeceğiz para. Şöyle bir TS'mizi basalım. SC'leri basalım. Şunu sil. Şunu da sil.
Şimdi başlayalım. Evet. Heh, gene kopsırlar geldi. Arkadaş şunları bir banlayın. Gözünüzü seveyim ya. Bu da gitti. Bu da gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar patates gibi kesiyoruz. Salata doğrar gibi. Zehir skill'leri çok güçlü. Zehiri bırakıyorsun arkadaşlar üstüne. Ondan sonra vuruş skill'lerine geçiyorsun. Patır patır ölüyor adam. Şuna bir rushlayalım. Şuna rushlayalım. Ya bu ne ice'tır ya. Yürüyemiyorum. Gel gel buraya gel. Siktir. Kaç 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 kaç. Mage topladı. Hepsi birden bana kaldı. Sıkıntı yok. Tekrar gideriz. Devil TS'mizin şeyi bitti. Devil TS'miz bitti. Bu kötü oldu. Demek yiyince Devil TS erken bitiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Kaçmayın lan. Gelin bakayım öyle 6 kişi bir kişiye saldırmak var mı? Aa, asas geliyor bak bak. Hop. Yattı o. Devil TS olmadığı için demek çıkmıyor fazla.
Vurun lan. Vur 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 vur. Vur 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 vur. İndir. Alayına. Alayına gideriz arkadaşlar. Kuryan gördüğünüz gibi çok güçlü. Şöyle bakalım killere. Bayağı bir kesmişiz adam. Hop şuna bir atlayalım. Bu da gitti. La yardım edin, öldürüyorlar lan. Hayda, DC mi yiyoruz? Yok. Tamam, düzeldi. Gelmeyeceğiniz mumanlar. Devil TS'miz geldi. Gel gel. Gel. Allah'ın değişiği. Hop bu da gitti. Şöyle bir restoremizi basalım. Şu mage. Şu asas. <laughs> Damage atamıyor. Bir SV ola iyi olacak da SV yok. Mage gel mage.
Aa, nasıl canı gidiyor bak, zehir artı düz vuruş şey skill, atak skill'i. SV yok ki anasını satayım, hiç asas yok partide. İyi NP kastık ha. 500 oldu NP, 100 NP'den. Şuradan oyunun sesini de az bir şey açalım ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kurian çok güçlü ve çok zevkli. Sevene tabi. Herkes sevecek diye bir şey yok. Bu Kurian'ı adam edeceğiz arkadaşlar. İtemini mitemini dizeceğiz. Yavaş yavaş. Gerek pazar olsun gerek etkinlik olsun. Level'ını kasacağız. Apelere bırakacağız. Güzel olacak. Evet, kazandık. Kırmızı kutu verdi. Kurian skill'lerine bakalım tekrar arkadaşlar videoyu sonlandırmadan. Şimdi şu en üstteki 480 heal yazıyor arkadaşlar. Bunu kendine ya da başkasına tıklayıp basabiliyorsun. Devil TS basılırken 960 heal basıyor. Yani iki katı. Şu %150 damage. Şu %200 damage artı 50 damage. Şu bütün partiye heal basıyor. Şu bütün partiye 30 saniye boyunca restore basıyor. Şu üçü yakın zehir skill. Mesela ne diyor? 400 damage 10 saniyede 400 damage diyor. Bir altındaki 10 saniyede 200 damage. Bir altındaki de 100 damage. Şu rush. Adama basıyorsun, uzaktan üstüne atlıyor. Şey yapıyor. %50 ihtimalle adam 2 saniye stunlıyor. Şu ikisi uzak skill. Uzaktan basıyorsunuz, adam zehir yiyor. Bu kadar. Başka anlatacak bir şey yok.
Ha, bazı arkadaşların kafasına takılabilir ya, Kurian Krowaz setler falan giymiyor musun diye. Şimdi full STR verince arkadaşlar zehir skill'leri daha çok vuruyor. Kurian'da MP de veriliyor aslında şey olunca işte o Krowaz'ı giymek isteyince ama gerek yok. Zehir skill'leri daha çok vuruyor. Warrior giysilerinde giyebiliyor Kurian. Master'ı da açamadık. Master'ı da bir açmak lazım. Şimdi ne yapsak ne etsek? Ne yapsak ne etsek? Bir Eslant'a mı geçsek? Yok, Eslant'a geçmeyelim de. Şu şeyi bir açtıralım ya. Master'ı. Dur bakalım. Şöyle bir yazalım. Sel artı 7 fabrik ve linen ucuz diyelim. Belki bir PM gelir. Videolarımı önceden izlemeyen arkadaşlar için genelde artı 7 fabrik linen basıp satıyorum pazarda arkadaşlar. Şimdilik. O iş bitince Folk'a artı 5 Rogue FP buyu kurup alıp 7'ye basıp satacağım biraz para birikince fabrikten. Neyse arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone ol, videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer beğendiyseniz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.